Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri devam ediyor. Tüm dünya merakla Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanını bekliyor. Seçimlerde başkanın yanı sıra Temsilciler Meclisi'nin dört yüz otuz beş üyesiyle yüz sandalyeli Senato'nun otuz beş üyesi de belirlenecek. Başkan Trump ve Demokrat rakibi Biden'ın kazandığı eyaletler bir bir netleşirken kilit eyaletlerdeki yarış nefesleri kesti. Biden en kritik eyalet Florida'yı kaybetti. Beyaz Saray'da kameralar karşısına geçen Başkan Trump, seçimi kazandık dedi. Trump, büyük bir kutlama yapmaya hazırlanıyoruz. Sonuçlar harika ve dışarı çıkıp kutlama yapmaya hazırız. Büyük bir başarı, bu bir rekor. Daha önce böyle bir başarı kazanılmadı dedi. Trump, Biden'ın kendisini yakalamasının artık imkansız olduğunu söyledi. Trump, Florida, Ohio, Texas, Georgia, Kuzey Carolina'yı kesin olarak kazandıklarını belirtirken Pensilvanya'yı büyük bir farkla kazanıyoruz. Bizi yakalamaları imkansız dedi. Trump'tan önce memleketi Delaware'de konuşan Demokrat aday Joe Biden ise seçim sonucu konusunda iyimserim. Son oy sayılana kadar sayım devam edecek. İnancınızı kaybetmeyin, bunu kazanacağız dedi. Kesin olmayan verilere göre Trump oyların yüzde elli birini, Biden ise yüzde kırk yedisini aldı. Biden'ın seçici kuruldaki temsilci sayısı iki yüz otuz sekiz, Trump'ın ise iki yüz on üç olarak kayıtlara geçti.